Bugün ben de son günlerin gündeminde yoğun olduğu için Biden Erdoğan konuşması üzerine bir değerlendirme yapmak istiyorum. Biden Erdoğan konuşmasında görüşmesinde ve diğer liderlerle NATO zirvesi çerçevesinde diğer liderlerle yaptığı ikili görüşmelerde feminist gündem açısından en önemli konu tabii ki İstanbul Sözleşmesi'nin dile getirilip getirilmeyeceği meselesiydi. Dünyada ve Türkiye'de kadın örgütleri e, güçlü ülkelerin liderlerinden, NATO ülkelerinin liderlerinden Erdoğan'a fesih kararını geri çekme yönünde baskı yapmasını beklediler. Bunun için basın açıklamaları yapıldı, çeşitli örgütler tarafından mektuplar yazıldı liderlere ve bir beklenti doğdu Biden Erdoğan görüşmesinde Biden Erdoğan'a İstanbul Sözleşmesi hakkındaki iç hukuka aykırı, tek taraflı fesih kararı da geri çekmesi yönünde e, tavsiyede bulunabilir. Hatta biraz daha ileri gidip e, baskı yapabilir e, umudu doğdu. Fakat bu umudun e, neden yersiz olduğuna e, dair bir takım e, görüşler aktaracağım ben size. Neden yersiz bu umut? Dendiğinde öncelikle e, uluslararası baskıların kıymetli olduğunu, feminist dayanışmanın son derece önemli olduğunu belirterek başlamakta fayda var. Yani bu beklentiler boş beklentiler değildi teorik olarak ancak pratikte söz konusu ülke Amerika ve söz konusu başkan Biden olduğunda gerçekten tamamen ters tepecek bir beklenti Idi bence baştan itibaren böyle düşünüyordum çünkü bizim öncelikle bizim e, SEDAV Sözleşmesi konusunda Amerika'ya ve Biden'a baskı yapmamız gerekiyor. SEDAV Sözleşmesi bilindiği gibi Birleşmiş Milletler'in kadına yönelik her türlü ayrımcılığın ortadan kaldırılması, yok edilmesi için hazırlanmış bir sözleşme. 1970'lerin sonlarında Birleşmiş Milletler bütün ülkelerin imzasını açtı bu sözleşmeyi ve Türkiye 1986 yılında onaylayarak SEDAV Sözleşmesi'ne taraf oldu. Kadına yönelik her türlü ayrımcılığın ortadan kaldırılması dediğimizde e, kadınların toplumsal konumda içinde bulundukları bütün dezavantajların devlet politikalarıyla ortadan kaldırılması konusunu anlamamız gerekiyor ve Seda bunu o noktada dünyada pek çok ülke için son derece önemli toplumsal ve siyasal dönüşümlere yol açmış bir sözleşme yaptırım gücü zayıf fakat raporlarıyla ülkeleri yönlendiriyor bu raporların e, yanı sıra ülkelerin raporlara verdiği cevaplar öncesinde ve sonrasında ülkelerin sivil toplum örgütleri, kadın örgütleri e, SEDAV'a gölge raporlar göndererek bu gölge raporlar sayesinde e, ülkenin içinde bulunduğu durumun topluma nasıl yansıdığını hükümetlerin bu konudaki bazı verileri gizleme ya da e, gölgeleme konusundaki becerilerini açık edecek şekilde bilgi sunuyorlar. Bu e, bir e, iç politika açısından bir yaptırım olduğu kadar SEDAV'ın genel raporunu hazırlaması için de son derece önemli ve bu raporların sözlü sunumlarla sunulması e, uygulaması vardı bir zamanlar. Şimdi o imkan ortadan kalkmış durumda. Sedav Sözleşmesini Amerika neden imzalamadı? Dünyada Sedav Sözleşmesini imzalamayan ülkeler sadece birkaç tane ve bu birkaç taneden birisi Amerika Birleşik Devletleri. Amerika'nın Sedav Sözleşmesini imzalamaktan kaçınması, birçok başka Birleşmiş Milletler Sözleşmesini imzalamaktan da kaçınması gibi bir istisnai durum yaratıyor. Amerika kendisini istisnai bir ülke olarak görüyor. Ayrımcılık yapmayacak, güçlü bir demokrasi, ee, halkının refah içinde yaşadığı o Amerikan rüyası hayallerinin olduğu bir ortamda Amerikan halkının, Amerikan kadınlarının ayrımcılık gibi bir sorunu olmadığını ima eden bir istisnai durum yaratıyor kendisine. Fakat bu istisnai durumun gerçekte uygulamada, hayatta. Amerika'da yaşanan ırkçılık ve cinsiyetçilik o kadar belirgin olduğu için karşımıza Amerikan devletinin kendisine ayrıcalık tanıması şeklinde çıkıyor. Yani kadına yönelik her türlü ayrımcılığın ortadan kaldırılması sözleşmesini imzalamayarak Amerika Birleşik Devletleri kendisine kadına yönelik her türlü ayrımcılığı uygulama ayrıcalığı tanımış oluyor. Tuhaf bir cümle oldu belki ama ayrıcalık haline dönüşüyor bu. Amerika kendisini özgür hissediyor ayrımcılık uygulamakta ve kadına yönelik politikalarını değiştirmekte hiç harekete geçmiyor. Bu o kadar net bir durum ki ücret eşitsizliğinden şiddete özellikle siyahiler, latinler ve müslümanlar için... Siyah kahverengi ve Latin kökenli Amerikalılar için son derece büyük ayrımcılıklar var ve her türlü ayrımcılıktan biz feministler çok net biliyoruz ve dünyaya her zaman söylüyoruz ki her türlü toplumsal kesimlere yönelik ayrımcılık kadınları iki kere etkiler çifte etkilenme yaratır. Siyahilere uygulanan ayrımcılıklardan siyahi kadınlar bir kat daha fazla ayrıca etkilenirler. Onlara bir kat daha fazla ayrımcılık yapılır. Bizde nasıl şöyle örnek vereyim engellilerin iş bulması çok zor ama Engelli kadınların iş bulması bir de kadın olduğu için hem engelli hem kadın olduğu için son derece zordur. Amerika için de dezavantajlı grupların belli sosyal statülere sahip olamayanların alt gelir gruplarının içinde bulunduğu ayrıcal, ayrımcılıklardan yaşadıkları onlara yöneltilen ayrımcılıklardan kadınlar kat ve kat daha fazla etkileniyorlar ve Amerika hükümetleri bunu görmezden geliyor. Neden şimdi Biden'la bunu gündeme getirdim derseniz de bir hatıramı naklederek açıklamak isterim. Bundan 6 yıl kadar önce Biden Amerikan Başkan Yardımcısı olarak Türkiye'ye geldiğinde sivil toplum örgütlerinden bir kısmıyla da görüşme yapmıştı. Ben de görüşülen sivil toplum örgütlerinden birisinde bir ekipte yer alıyordum ve kendisiyle görüştüğümüz zaman ben dış politika ile ilgili, çünkü Ukrayna'dan gelmişti Türkiye'ye ve Türkiye'den de Suriye'ye geçecekti tam o zamanlarda. Amerikan politikasının ve Türkiye ile stratejik ortaklığının ne durumda olduğuna dair bir soru sormuştum ama bu soruya cevap alamamıştım. Ukrayna'nın işgalinin, ilhakının tam o tarihlerdeydi çünkü, Kırım'ın işgalinin, ilhakının... Nasıl etkileyeceğini bu politikaları sormuştum ama e, cevap alamamıştım. Fakat bir başka arkadaşımız da SEDAV'ı sormuştu. Amerika Birleşik Devletleri niçin hala SEDAV'ı imzalamadı? Siz bu konuda ne yapmayı düşünüyorsunuz? E, kadınlara yönelik her türlü ayrımcılığın ortadan kaldırılması konusunda siz taraf değil misiniz? E, bu konuda ne yapacaksınız şeklinde bir soru yöneltilmişti Biden'a Türkiye'de kadınlar tarafından ve e, bu e, soruya verdiği cevap son derece önemliydi uzun uzun Amerika sistemini anlattı ve başkanların yetkisinde olduğunu uluslararası sözleşmeleri kabulün başkanların yetkisinde olduğunu dile getirdi ve ardından verdiği söz şöyleydi ben başkan olsam derhal demişti 6 yıl önce başkan yardımcısıydı ve bunu çok rahatlıkla söyledi rahat bir vaat verdi hiç kimsenin aklında Biden'ın başkan olabileceği yoktu. Zaten yaşı ileriydi. Ama Amerikan siyaseti Trump'ı başkan seçebildiği gibi Biden'ı da başkan seçebildi. Yani Trump'a alternatif tek kişi olarak Biden'ı görebilmeleri de ayrı bir ironiydi zaten. Ama bir taraftan da Türkiye'de genel olarak siyasetin ve muhalefetin Biden'a muhtaç, Biden'ın söylediklerine muhtaç durumda olması ayrı bir ironi ve e, feminizmin de böyle bir ihtiyaç hissetmesi benim için can yakıcı oldu. Bunu dile getirmek istedim. 6 aydır Biden başkan ve o 6 ayda Başkan olsam derhal dediği o kısa an, o derhal anı gelmedi bir türlü. Amerika SEDA sözleşmesini imzalamak konusunda harekete geçmedi. Bu durumda şunu bir kere daha belirtmekte fayda var. Uluslararası baskılar önemlidir, uluslararası dayanışmalar önemlidir sivil toplum açısından ve feminist kadınlar bunu çok rahat, sürekli ve işlevsel olarak kullanırlar. Doğru ama bu Doğru taktikten verimli sonuç almak için doğru kişiler kullanılmak durumunda. Biden doğru kişi değildi. İstanbul Sözleşmesi konusunda Erdoğan'a baskı yapabilecek doğru kişi asla Biden değildi. Çünkü kendisi kadınlara yönelik her türlü ayrımcılığın ortadan kaldırılması hakkındaki SEDAV Sözleşmesi'ni, Birleşmiş Milletler Sözleşmesi'ni uygulamayan ülkenin başkanı şu anda ve başkan yardımcısı iken derhal imzalarım başkan olsam diyen bir kişi bugün SEDAV'ı hiç ağzına almıyor. 6 aydır o derhal anını kullanmıyor. Dolayısıyla Değerli isteyenler bugün bu konuda söylemek istediğim e, doğru kişilerle doğru yöntemlerle baskı uygulanması. Biz İstanbul Sözleşmesi konusunda İstanbul Sözleşmesi'nden vazgeçmiyoruz demeye devam ediyoruz. İstanbul Sözleşmesi'nden vazgeçmiyoruz dediğimizi artık alanlarda dile getirmek üzere harekete geçiyoruz. Türkiye'nin her yerinde farklı örgütlerden kadınlar, mitingler, yürüyüşler, basın açıklamalarıyla 1 Temmuz'a kadar çok son derece hareketli bir şekilde hiç ümit kesmeden kararlı e, duruşla Cumhurbaşkanı Erdoğan'a fesih kararını geri çekmesi yönünde baskı yapmaya devam edecek. Bu konuda uluslararası baskılar da kıymetli ama doğru kişilerle dediğim gibi. Ama biz her şeyden önce bu sözleşmeyi yoktan var eden kadınlar olarak, Türkiye'deki kadınların emeği de, e, emeği de geçmiş olan bu sözleşmeyi yeniden kazanmak, yeniden yürürlükte olduğunu hatırlatacak o kararın geri çekilmesi baskısını buradan kurmaya devam edeceğiz. 19 Haziran günü Maltepe'de büyük miting gerçekleştirilecek. Bu büyük miting için Eşik Platform'un çağrıcılığıyla gerçekleşen hazırlıklar pek çok sivil toplum örgütünün, pek çok kadın ve LGBTİ+ örgütünün katılımıyla yürütüldü. Böyle bir miting komitesinin hazırlıkları son aşamaya geldi. 19 Haziran Cumartesi günü saat 12-16 arasında ama miting 13'te başlayacak. Maltepe Meydanı'nda bütün kadınları buluşmaya davet etmek şu an yapacağımız en önemli iş ve ısrarla devam ediyoruz. Biden'a değil kendimize güveniyoruz diyebiliriz. Bugünlük bu kadar değerli izleyenler. Hoşçakalın. Türkiye'nin sivil, bağımsız, özgür ve çoğulcu bir medya ortamına ihtiyacı var. Medyaskop 20 Ağustos 2015'te bu ihtiyacı karşılamak üzere yola çıktı. Ama yolumuz uzun. Bu yolculukta bize Patreon veya YouTube'un katıl butonu üzerinden katkıda bulunabilirsiniz. Destek verin, sizinle güçlenelim.